U E Z'deyiz. Yanımızda Corendon Grup e, Finans Danışmanı Batuhan Karaer var. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar.
E, nasıl buldunuz U E Z'i? Daha önce katılmış mıydınız?
E, katılma imkanım olmadı daha öncekilere ama yakından takip ediyorduk. E, bu sene ilk defa e, katılma şansı elde ettim. Oldukça yararlı. Hem e, geleceğin öngörülmesi anlamında, e, yapay zekanın, finansal teknolojilerin, dijital dünyanın konuşulduğu, yapay e, yeni teknolojik gelişmelerin de değerlendirildiği özellikle ağırlıklı olarak bir e, zirve oldu. E, biz de bundan son derece faydalandık.
O zaman çok sevindik biz de. E, grup olarak e, global e, birçok operasyon e, yürütüyorsunuz. Türkiye'ye yönelik iki bin yirmi beş planlarınız nelerdir? Biraz bunlardan bahseder misiniz?
E, bizim tabii turizm grubu olarak aslında oluşturulan e, daha çok paket tur anlamında baktığınızda e, paket turun değer zinciri sürecinde her alanda varız. Yani tur operatörü olarak Hollanda, Belçika, Danimarka'da faaliyet gösteriyoruz. Havayolu olarak faaliyet gösteriyoruz. Hem Avrupa'da, Avrupa içinde hem Avrupa'dan Türkiye'ye, Avrupa'dan diğer ülkelere uçuşlar gerçekleştiriyoruz. E, otellerimiz var. E, aynı zamanda otellerimizle de e, tabii e, yolcularımızı, misafirlerimizi ağırlıyoruz. Bir de destinasyon yönetim merkezi dediğimiz acentemizle de e, bizim dışımızdaki otellerin konaklamalarını da koordine eden, e, senkronize eden, koordine e, yürüten bir e, acentemiz söz konusu. Tabii dört bacaklı bir e, yapıda e, yaklaşık bu yıl bir milyar euroya yakın bir e, ciro bekliyoruz. E, havayolu tarafında on milyon koltuk kapasiteli bir e, tarifeyi kurguladık. Bunun altı milyonunu ülkemize yönlendiriyoruz. E, otel tarafında e, altmış milyon doların, euronun üzerinde bir ciro hedefledik. E, bunun yanında tabii kışın da faaliyetlerimiz devam ediyor. Hindistan'a biz uçaklarımızı belirli sürelerle e, kiralıyoruz. Oradan da ciddi bir gelir elde ediyoruz. Tabii havayolu taşımacılığı dışında bir de paket tur anlamında da yaklaşık bu sene üç yüz elli bin e, kişiyi e, ülkemize getirmeyi planlıyoruz. Bu da tabii bizim için e, her yıl önemli bir e, adım oluyor. Her yıl büyütmeye çalışıyoruz. Hollanda, Belçika ve Danimarka'dan özellikle e, aile grupları öncelikle tercih ediliyor. Kışın da faaliyetlerimiz devam ediyor. Kışın özellikle spor turizmi üzerine e, de bir e, yatırımımız oldu. Tenis kortları oluşturduk Kemer'de. Tenis kortları sayesinde tabii Kemer'in e, kış sezonunda da düşük sezonlarda da tercih edilmesini sağlıyoruz. E, tenis kulüpleri, tenis turnuvalarıyla da evet, teniste evet yeni hareketlenmeye başladı ve e, Şu anda e, emarelerini alıyoruz.
Golfü biliyoruz ama tenis yeni herhalde.
E, güzel organizasyonlar var. E, Kemer'deki otelimizi de o yüzden erken açtık. E, bunun yanında tabii futbol sahalarına yatırım yaptık. Özellikle Kasım, Aralık, Ocak, Şubat aylarında yoğun futbol kulüpleri geliyor. Onlarla ilgili de faaliyetler bize ciddi gelir kazandırıyor. Bunun yanında tabii otellerimizin ürettiği, ener- tükettiği enerjiyle ilgili de öz tüketim hakkından yararlanarak da ilk adımda yedi megawattlık bir yatırım yaptık. Bu yatırım sayesinde de otellerimizin şu andaki kendi tükettiği elektriği kendisi üretmiş olacak. Tabii bunun yanında daha devamında enerji projelerinde de yeşil enerji kapsamında da yolumuza devam edeceğiz.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Teşekkürler.